Ah! Bir tane orada altın dolu her yer arkadaşlar. Batu! Ama bunlar bizi kandırmak için gerçek altın değiller galiba. Sandığın içinde olabilir mi? Şu büyük sandığın. Korsanın kuşu da çok güzelmiş. Bakalım yok mu?
Bak.
Bir açalım gel bakalım Batu. Hey, bomboş, bütün altınlarımızı almışlar.
Burada sana
Batu, sen bence gemine çık. Bunlar gerçek altın değil Batu, bizi kandırmak için koymuşlar. Ah, orada bir sandık daha mı var? Bakayım. Bence üstündeki sepeti hemen almalısın. Üstündeki sepeti al.
Anne şunu bir bağlar mısın?
O bence açık zaten. Kaldırman gerekiyor.
Anne şunu bir bağla.
Bağlayayım mı? Batu. Çuvalda mı acaba altınlar, bir baksana. İçi boş mu o çuvalın? Ve kuşu da korsana. Aa, bunun içi de boşmuş. Ah, korsan şapkasını da çıkarttı. Hayır, kapağını kaldırman gerekiyor.
Getir.
Hadi açalım. Aa, Batu, işte gerçek altınlara bak. Göster bakayım bana. Kocaman. Başka var mı? Bakayım bakayım. Bakayım altınlara. Bakayım bakayım. Evet, çok güzel. Batu. İnanmıyorum, onlar ne?
Anne bu çikolata mı?
Evet, aç bakalım. Ve burada başka neler var? Hii, şuna bak. Nasıl, beğendin mi?
İlk şunu yemeye başlayayım.
İlk onu mu?
Evet.
Aa, bu altınlardan vaz mı geçtin? Dev gibi altınlar, baksana Batu.
Hayır.
Bunlar küçücüktü, o kocaman.
Anne.
Efendim?
Çok.
Evet, başka ne var göster bana.
Anne.
Acaba yumurtalardan nasıl bir sürpriz çıkacak Batu? Kinder sürpriz yumurta, Joy. Değil mi?
İlk bunu yemeye başlayacağım.
Tamam. Ama onun için sana kaşık gerekli değil mi?
Hı hı.
Aa, kuş da istiyor Batu.
Vereceğim.
Hey, ondan ben de istiyorum.
Tamam.
Ondan ben de istiyorum.
Açayım.
Hey, bana ver onu. O benim içindi. O benim için. Ya hayır, o senin için.
<laughs> Ya.
Ya o benim için ya. Onu bana getir.
Ya.
Hep ben buldum bu altınları. Gel buraya çocuk.
Ya. Ben korkarım.
Buraya gel çabuk.
Korkarım.
Onu bana ver diyorum sana. Onu bana ver diyorum.
Ya versene onu bana.
Anne.
Ya onu bana vermiyor. O benim için mi? Gak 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 gak. O benim için. Bunları sen ye. Bunları sen ye. Ben onları istemiyorum. Çok sinirlendim.
Aa, git.
Gitmem. Onu bana ver. Almadan gitmem. Veriyor musun?
Anne. Anne beni kurtar.
O benim için. Bana vermiyor arkadaşlar. O benim için. <laughs> Ya sana benim için diyorum.
Bitirme.
Benim için diyorum.
Ama kapat.
O zaman tamam, anlaşalım. Bana ver başka bir şey. Bana güzel bir çikolata ver çabuk. Anlaşalım. Ne vereceksin?
Çok güzel bir çikolata bu.
Bekliyorum. Ne verecek bakalım. Ver gagama ver. Gagama ver. Alamıyorum bak gene sinirlendim.
Ya al işte. Şey koyayım sen ye.
Ver ver. Hayır, ben bunu istiyorum.
Aa, şunu ye.
<laughs> Ben onu istiyorum.
Anne. Anne.
Ya onu verir misin?
Beni kurtar.
O zaman ben uçarak gidiyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şu arkadaşına doğru git.
El salla bana. Bana el salla. Görüşürüz. Size de görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşına.